Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında otuz Kasım'da toplanan Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nde Kovid on dokuz ile mücadeleye ilişkin yeni kararlar alındı. Kabine toplantısının ardından yayımlanan İçişleri Bakanlığı genelgesinde hafta içi yirmi bir ila beş saatlerinde, hafta sonları için cuma günü saat yirmi birden pazartesi günü saat beşe kadar sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacağı belirtildi. Alınan yeni önlemler doğrultusunda hafta sonu için uygulanacak ikinci sokağa çıkma kısıtlaması dün saat yirmi birde başladı. Sokağa çıkma kısıtlamasındaki sürelere uymak için istisna getirilenler dışındaki tüm işyerleri de saat yirmide kapandı. Kısıtlamanın olduğu cumartesi ve pazar günleri market, bakkal, manav, kasap ve kuru yemişçiler on ila on yedi saatlerinde faaliyet gösterebilecek. Aynı saatler arasında market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçiler ve çevrim içi sipariş firmaları evlere adrese servis şeklinde satış yapabilecek. Cumartesi ve pazar günleri ekmek üretiminin yapıldığı fırın ve unlu mamul ruhsatlı iş yerleriyle bu iş yerlerinin sadece ekmek satan bayileri açık olacak. Vatandaşlar zorunlu ihtiyaçları ile ekmek ve unlu mamul ihtiyaçlarını karşılamak için araç kullanmamak şartıyla ikametlerine en yakın market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçi ve fırına gidip gelebilecek. Fırın ve unlu mamul ruhsatlı iş yerlerine ait ekmek dağıtım araçlarıyla sadece market ve bakkallara ekmek servisi yapılabilecek. Ekmek dağıtım araçlarıyla sokak aralarında kesinlikle satış yapılmayacak. Lokanta, restoran, pastane ve tatlıcı tarzı işyerleri cumartesi ve pazar günleri on ila yirmi dört saatleri arasında paket servis faaliyetlerini sürdürebilecek.